City lights, painted girls, in the day, nothing else matters in the night. Dur bir saniye ya. Oğlum burası şey evreni. San Andreas evreni. Ben Vice'deyim sandım bir ara. <laughs> Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hüseyin ve bugünkü videomuzda sizlerle GTA San Andreas'in kaç oluyor? 6. bölümüyle karşınızdayım. Böyle bir giriş yapmak istedim. Vicecity ikonik gömleğim ve şu meşhur gözlüğümle bir giriş yapmak istedim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatta bir saniye bakayım, her şey yolunda mı? Aynen, her şey yolunda, kayıttayız. Öncelikle hatırlarsanız bir önceki bölümde Ryder'ın görevlerini bitirmiştik. Ryder Beyciğin hatta radarlara gözükmüyor gördüğünüz gibi. OGLOC ve Cesar Vialpando'nun görevleri kaldı. Onları halledeceğiz. Ben Cesar Vialpando'dan başlamak istiyorum. Ve Cesar Vialpando'ya gidelim. Dur bir saniye, bu nasıl geri gidiyor? Ha şey, tamam, şöyle gidiyor. Joystick'le oynuyorum bir yandan da. Ama ben ilk önce şu gözlüğü çıkarayım ya. Konsantrasyonum bozuluyor çünkü cidden. <laughs> Şu köşeye alalım gözlüğü. Vicecity gömleği sipariş vermiştim bu Tommy Vercetti'nin gördüğünüz üzere. Bayağı da hoşuma gitti gömlek. Böyle bir videoya giriş yapayım dedim bu bölüme özel. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Ryder'la beraber ne yapmıştık? Ordu mensubu bir adamın evini basmıştık. Oradan silah çalmıştık. Sonra tren soygunu gerçekleştirmiştik ve son olarak da ordudan yani ordunun kalbinden silah çalmıştık. Dockyard tarafında. Ve bu silahlar grovestreet çetesi için, yani bizim çetemiz için önemli bir faktörde rol oynayacaktı. Ryder bitti, Sweet bitti, bigsmoke bitti. Şimdi geriye sadece Cesar'la şey kaldı, OGLOC kaldı. Evet. Bu bölüme girebilmek için bakın şimdi ne diyor? Bir Lowrider arabanın olması gerekiyor diyor. Lowrider arabası nedir? Bizim hatırlarsınız araba hoplatma görevinde kullandığımız arabalardan. Yani mesela bak bu araba olur, Blade arabası olur. Ama bu araba hep burada spawn olmuyor. Spawn olan araba bakın hep burada. Hep burada illa bir tane bu arabanın ismi Voodoo. Voodoo arabası spawn oluyor. Bunu alıp göreve başlayabilirsiniz. Benden size bitiyor. Garajda da bir Lowrider aracım vardı ama onu çıkartmak istemedim. Evet, başlayalım.
Hey, CJ, you made it.
What's the business?
Hey, Carl.
Hey, baby.
Evet, kız kardeşimiz de burada.
Nice ride, man. That's no Mucha. You sure you want to risk that, baby?
Bizim külüstürlerle işimiz yok dostum.
Yeah, I'm sure. How much they talking about?
It's hard cash or your pink slip in the pot. Con safose. Then you pull up and race. The first past the post wins. Con chota sin chota.
Concotta Sincotta.
Okay, for sure, I'm down.
Hey, watch us, CJ. These boys don't like to lose, eh?
Ben de kaybetmeyi sevmem birader.
Yeah, well, me either.
Follow me to the race, dude.
Ha bak CJ'leri ben de sevmem dedi. Yarış başlangıcına kadar Sezar'ı takip et. Önemsiz. Hop Sezar, ne yapıyorsun? Sezar'ı ben niye takip edeyim oğlum, o beni takip etsin.
Keep up, Holmes.
Sen yetiş oğlum, ben öndeyim. Evet, yarış noktasına gidelim. Ve yarışalım. Evet, buraya geldik. Kırmızı yere geldik. Umarım ben telif yemem çünkü videonun başlangıcı biliyorsunuz şarkı çaldı. Self control şarkısı. Yersek de yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Yiyelim abi. Oğlum siz çok tehlikelisiniz ha. Şu aradan hemen sıyrılalım biz. Evet, şu anda üçüncüyüz. Hop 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 hop. Evet. Bir tane oyun indiriyordum, o olmuş. Onun bildirimi geldi. Size geldi mi bilmiyorum. O oyunu ben kendi çapımda oynayacağım. İlerleyen zamanlarda da kanala çekerim. Niye çekmeyeyim? Amacımız oyun videosu çekmek. Concotta Sincotta. Hop Sincotta. Dur bakayım. Hop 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 hop. Arabayı devirmeyelim. Evet, birinci olduk. Çok güzel. Şöyle basalım. Hiç strese gerek yok GTA yarışlarında. Çünkü GTA yarışlarında stres yaparsanız kaza maza yaparsınız, birinci olamazsınız. Yavaştan alın GTA evrenindeki yarışlarda. Sadece bir tane yarış hariç. O yarış hangisi biliyor musunuz? Hatta kanalda da videosu var. Vice City'nin o Malibu Club yarışı. Hillary ile kapışırken. O yarış çok zor harbiden yani. Evet, birinci olduk hemen 2 dakikada. Güzel, temiz, tertemiz. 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 Durun, çarpmayın bana. 1 dakika 21 saniyede yendik. Güzel, birinciyiz. Ve 1000 dolar da para aldık galiba. Tertemiz bitirdik. Şimdi OG Loc'a devam edelim. Çok kolay bir şekilde halletmiş bulunmaktayız. Concotta Sincotta. Hemen şöyle dönelim soldan. Ve bizim bu elemanın burger istasyonuna gelelim. Ben bir FPS düşüklüğü yaşıyorum. Niye öyle oluyor ya? Bir 40'lara düşüyor. Bir 50'lere. Mad Dog'un kafiyeleri.
Hey, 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 it's OG Loc, homie, and I'ma kick a little something like this. Hey, yo, when I come through up in the place, you don't want me to come with a gun in your face. I spit it hotter than anybody in the world
Ya bir siktir git ya.
Yeah, that shit sucks.
could do. It's like I...
Damn.
<laughs>
Damn, my shit was whack.
Sakin ol kral.
Hey, what's happening, Lo?
Hey, Carl, what up, man?
Hey, dude, you ever thought about getting a writer to help you out with this shit?
What up man?
Yeah, I did. But who, homie? Who?
Shit, I ain't in the rap game. You know, that ain't my thing. But, we have to think about something. Man.
How about if I get somebody to write something for me, only they didn't know about it?
What?
What?
<laughs> I think I just might have found a ghostwriter. I become the reciter, all-nighter, all-writer. <laughs> Mad Dog's rhyme book from his home in the hills.
Mad Dog's rhyme book?
Man, you said you helped, Carl. Come on, man. I'm hot like fire all-nighter, all-writer.
Hey, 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 hey.
When I kick it, I
Anladığım kadarıyla Mad
I
speed, I hit it.
Dog'un mekanını basacağız.
anything, homie. I swear that.
Ve
Okay?
bir kitap var işte, kafiye kitabı var. Onu bu salak için çalacağız. Mad Dog'un malikanesine git. Aynen öyle. Ya oğlum ben niye böyle çok FPS düşüklüğü yaşıyorum lan? Bu video özel mi oldu bu? Allah Allah. Hemen şu Mad Dog abimizin mekanına gidelim. Şöyle gidelim buradan. Radarda da gördüğünüz üzere tepeye gideceğiz. Bunun evi tepede. Ha. Ama ben ilk önce bir şuraya uğramak istiyorum. Şu arkaya gelelim. Şurayı dönelim. Ve bir AK-47 var. AK-47'yi almak istiyorum. Dursun köşede. Lazım olur. Devam edelim. It's OG Loc homie. It's OG Loc. Gerizekalı Loc. Zaten şarkı söylemeyi bilmiyorsun. Berbat söylüyorsun. Bir de beste kitabını alıp ne yapacaksın oğlum? Sen kendin beste üretsene. Niye milletin bestesini çalıyorsun? Çaldırıyorsun daha doğrusu. Evet. Şuradan gidelim dümdüz. Şu araya da girmek istiyorum. <laughs> Çok aralara girdim de bu son. Burada da bir AK-47 var. İn aşağı. Heh. Alalım. Tamam, şimdi devam edebiliriz. Şöyle bir giriş yapalım.
Şöyle yapalım. Şuradan çıkalım. Ana kapı malikanenin arka tarafında. Biz de öyle giriş yaparız. Şuradan inelim. Lan dur. Heh. Şu klavye fareyi devralalım. Kafiye kitabı Mad Dog'un kayıt stüdyosunda. Tamam. Mad Dog'un kişisel güvenliği malikanede devreye geziyor. Kafiye kitabına ulaşana kadar silah kullanma yoksa alarm geçer diyor. İlk koruma seni göremez. Bu arkasına yaklaşabileceğin anlamına geliyor diyor. Şimdi C'ye bastık. Ya da joystick'te oynuyorsanız eğildiniz. Adamın arkasına geldiniz. Nişanı aldınız. Bakın CJ şeye büründü. Yani böyle bekliyor. Tık bir bastınız. Tamamdır, hayırlı işler. Ya zaten geneliniz biliyordur da. Bir koruma yüzme havuzunun alanında devreye geziyor. Rotasını gözlemlemek fark edilmeden geçmeni sağlar diyor. Şöyle arkası da sinsice gelelim. Eğildiğimiz zaman hiçbir şekilde bizi duymuyor. Tak. Bir de burada kaçırılabilir bir Steam başarımı var. Hiçbir şekilde efendime söyleyeyim adamları alarma geçirmeyeceksiniz. Yani kitabı aldık, kitabı aldıktan sonra da alarma geçirmeyeceğiz. Sessiz bir şekilde gireceğiz, sessiz bir şekilde çıkacağız. Çıktığımız zaman Assassin başarımını alıyoruz. En ufak bir gürültüde yani adamların hissetmesinde başarım elden gider. Ben bu başarımı almıştım. Ya oyunu %100 bitirdim. De başarımları %100 aldığımdan dolayı benim böyle bir sorunum yok. Yani isteyen başarım kasmak isteyenin yani bilgisinde bulunsun. Tak, seni de bıçaklayalım. Bakın şu ana kadar hiç adamları alarma geçirmedik. Hop, bildirim gelmiş. Telefonun sesini kısalım. Çünkü geçen videoda
Man, how come we just mess up so bad?
şey yapmıştık.
Tanner, you suck ass.
Ne oldu ya? Siyah ekran oldu. Ha, düzeldi, tamam. Bir anda siyah ekran. Oo, harbi misin sen? Oğlum o siyah ekran yüzünden bu hale düştük lan.
Oh, you think you tough?
Oğlum silah da değiştiremiyoruz ha. Dur bakayım. Lan oğlum dibinde şey yaptık lan. O kadar silah sesi gel. Sen nasıl ayıkmadın işi? Bir anda siyah ekran çıktı. Sizde çıktı mı bilmiyorum. Oyun böyle bir buga girdi. Adam da direkt beni hissetti.
Yani mesela o silah sesi duyuldu ya, tamam o başarımı alamazsınız yani. Herhalde kayıttayım diye böyle bir hata verdi. Oğlum canım çok fena eritti lan. Heh, tamam şimdi normal silahları alabiliriz. Şuradan bir adam geliyor ses ama dal anasını satayım ya. Uzi. Ay Uzi diyorum, susturucu al.
What was you saying?
Nasıl olsa gürültü oldu. Tak. Gel bakayım. Hop. Bunu da kafasına sıktık. Güzel. Ya başarımı almak istiyorsanız siz benim gibi yapmayın arkadaşlar.
Yeah, got a gun in your face, huh?
Ben çünkü başarımı almıştım. Kayıttayım diye herhalde bir hata oldu. Bir anda böyle bir siyah ekran belirdi, sonra normale döndü. Olabilir. Kaybeder miyiz bölümü? Kaybetmeyiz. Bölümü geçeriz. Bize her koşulda hiçbir sıkıntı olmaz diyoruz. KBF kitabını OG Loc'a götür diyor. Oğlum bu daha bisiklette çok şey ya. Heh. Şöyle geçelim. Canımız da azalmış. Loc'un oradan şey yaparız. Burger yeriz, bir şey yaparız. Canımızı doldururuz.
I like a woman that...
Direkt AK-47 ile tak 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 hallettik.
Police!
Seri bir şekilde. Devam et CJ. O yağları erit. Hop. Ön kaldırayım dedim. Yağın var mı? Varmış oğlum yağın. O yağları erit. Yağ oranına bak. Kastan çok yağı var. O yağ eriyecek böyle bisiklet süre süre. Acaba body yapsam mı ya? Ama yok ya, body yapmam ya. Yaparsam da video dışında yaparım. Çünkü konumuzu biliyorsunuz. Hikaye odaklı. Hikaye odaklı olduğundan dolayı ıvır tıvır
Hey, I hope I got what you want.
Oh, you ice cold, dude.
işlere girişmiyorum.
Hey, I'll catch you later.
Peace, homie.
Peace homie. Hemen şu Loc'tan şey yapalım, bir yemek yiyelim Loc'un dükkanından. OG Loc.
How may I serve you?
Şimdi ver.
I have enjoyed serving you, sir.
Canımıza bakalım. Canımıza bakılmıyor. 3 tane ye yeter.
Sure. My burger, sir.
Tamam çık.
Have a wonderful day.
Hı. Şimdi gamepad'i alalım elimize. Oo, canımız daha dolmamış.
I'm in the swishes pants name.
Bir tane daha yememiz lazım.
Which delicious meal would sir like?
Yiyelim. Abla canımızı full yap.
I hope you enjoy your meal.
Tamam şimdi full olur büyük ihtimalle.
Do come back Again.
Evet. Come back to again. Senin için geleceğim yavrum buraya tekrar. Yok lan, gelir miyim? Sen var ya sen ölmüşsün. Yağ tabakası. Aha, telefon. Cevapla.
What's happening?
Don't try to hit me up with that ghetto babble, boy.
Officer Tenpenny, how you get my number?
Aa, Tenpenny.
Ways and means, you piece of shit. You been trying to avoid me?
No, sir.
Yok canım, estağfurullah.
I just been busy, that's all.
You're not busy unless you're doing something for us, you understand?
Yeah. Loud and clear.
Nice to hear it, Carl. Call in to the donut place in the middle of Market. We need to talk.
We need to talk. Konuşuruz yavru.
Hey, excuse me.
Yönetim sorunları.
Loc around here?
What? Who? You want fries with that?
Loc, is he available for communication?
Who?
Communication.
Man.
Oh, you mean Jeffrey. <laughs> Yeah, appliance technician called in sick, so Jeff, Loc, he got promoted.
Oo, terfi olmuş. Helal lan aslanıma.
So?
So, he's out back cleaning the fryer.
<laughs> Temizleme işi. <laughs> Paspaslar şey, bunu temizlemeye geçmiş. <coughs> Pardon. Ne yapıyorsun lan?
Hey, what up, Loc?
CJ, what's up, homie? Hey, my shit's so tight right now, it's about to bust.
CJ, what's up homie?
So you happy now, homie?
Happy? Man, hell no. I can't take this shit much longer. Man, I'm an artist. I'd rather be inside. Man, I can't get it down for nothing. Motherfuckers always want to keep a nigga down. And that CPO, Mad Dog's manager, is putting on me real heavy, man.
Ne yapıyorsun lan sen CPO?
He coming my style for real.
Heavy? Man, he 5'3".
But that fool's strong. Man, we gotta take him out. He done blackballed me, man. I can't get in the game no way. I told you, I'm an artist, a communicator, and nobody can even hear my message. He going around telling everybody I'm whack.
Well, he obviously ain't heard your new shit. That shit is outrageous.
That's what I'm talking about, man. Down with a frown, on the town, a sad clown.
<laughs> All right, so what you want me to do?
I want you to take that motherfucker out.
Kill him?
Well, I ain't mean date him. Listen, he gonna be attending to my wall ceremony, and that's the only time he leaves dog side.
Ulan Lok. Beni cinayete teşvik ediyorsun bak, şerefsiz. Al şu arabayı. Mad Dog'un menajerin şoföründen biri şehrin dışında Burger Shot'ta. Git arabasını çal, sonra da saat 22.30'dan önce diğer şoförlerle buluş. Aa. Buluşalım bakalım.
Come on.
Ah, come on. Come on, come on, come on, come on.
It's not my car, you know.
Hemen klavye fareye geçelim. Ne olur ne olmaz. Hop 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 hop. Çarpma. Heh. Gamepad de bir yere kadar. Evet, yukarıdaki Burger Shot.
Oh, Lord. What's up now, man?
One of Mad Dog chauffeurs just left the burger shop. Cross town.
Şöyle önüne kıralım adam.
Said he must be headed over to the music award.
Good looking. I'ma see if I can catch up with him.
Adamı indirelim aşağı.
Hey, what the fuck are you playing at?
I need that vehicle.
Seni oynuyorum oğlum.
Welcome to America.
Ulan CPO. Git ve saat 22.30'dan önce diğer şoförlerle buluş. Arabana hasar verme. Arabaya hasar vermeden. Hop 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 hop. Arabaya hasar vermeyelim. Çekilin oradan.
About 5 minutes.
Çekilin oradan. O bizim Grove elemanları. Evet, buraya geleceğiz. Şimdi iki arabanın arasına koyacağız. Heh. Tamam mıyız? Tamamız. Hala da amacımızı çözebilmiş değilim. Mad Dog'un adamını öldürdük. Arabasını aldık da şimdi ne yapacağız yani?
Come on, we need to go and pick up the bus.
Congratulations on your award. You must be thrilled.
Yeah. I like to thank my fans, my mama, and my dealer.
<laughs> Ve torbacıma teşekkür etmek istiyorum.
Hold position in the middle of the motorcade until we get to the award show.
<laughs>
Stick close and let's roll.
Ödül törenine ulaşana kadar iki arabanın ortasında kal. Kalırız. Allah Allah, ne yapacağız acaba, o adamı mı öldüreceğiz? Lan oğlum bir tane adam öldürdük yeter lan. Oo, polislerle korunuyor etrafı ha. Evet, geldik. Arabayı durdur. Bayağı da korumalar var ellerinde, tabancalar mabancalar. Hayırdır oğlum, Loc bizi bu işi aşmasın. Aa, bir tane de kadın bindi arabamıza. Adamla beraber.
Hey, man, take me back to Dog's mansion.
Not today, asshole. Today, we taking the scenic route via the bottom of the ocean.
Oo. Okyanusun dibinden gideceğiz. Güneyde arabaya atabileceğim bir iskele var. Hadi canım. Adamları suya mı atacağım? Bağırma lan kız. Ah uh ah uh yapıyor. Yanlış anlaşılacak oğlum bak.
Security team, the principal is being kidnapped. Rescue him at all costs.
Who the fuck are you? Where's my usual driver? Unlock this fucking door. I can't fucking swim, you fucking psycho.
Ah, so I've heard.
What you want?
Shut up!
Lan bak yapma, yanlış anlaşılacak. Arabada vurduruyorsunuz zannedilecek. Bağırma şöyle. Ulan bu karı milleti var ya. Atla.
<laughs> Amına koyayım. <laughs> Tamam tamam, ben bu görevi hatırladım. Görev geçildi, saygınlık, tamam. Güzel. Güzel güzel. Hoşuma gitti biraz. Hop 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 hop, Balla çetesi. Burası Balla'nın bölgesiymiş galiba. Sıkmayın lan. Videomuza bakıyorum kaç dakika olmuş? 22 dakika olmuş. Şu Loc'a bir uğrayalım. Hazır yakınız. Hı. İn aşağı. Hı.
Hey, fuck you, man. And I don't care what you heard.
Ne oldu lan gene? Ne oldu lan gene?
I ain't nobody's ass technician, bitch.
<laughs> Bitch.
Hey, what's up, Lo?
Technician ain't gangster. That's what's up.
I heard that.
Listen, Carl, if I'm going back to a cell, I want to have a big party first. This may be my last chance to get heard.
Okay, so what's the plan?
Well, I'ma slide back over to Grove Street and get those sounds bombastic fantastic.
All right, so what you want me to do?
I want you to get ready for the party and get some girls, man.
Okay.
Get some real fly girls, you know what I'm saying?
Yeah.
The ones in the bikinis and shit in the videos.
Uh-huh.
<laughs>
Ah, that's what I'm talking about.
I told you, brother, I'm the chronicle of our struggles.
Ya sen salaksın, geç şuraları ya. Yeni kıyafetler al. Yeni bir saç ve sakal modeli yaptır. Sonra da saat akşam 8 ile sabah 6 arası Loc'un ev partisine git diyor. Evet, Grove Street'te radarda da gözüktüğü gibi. Oyunu kaydedelim çünkü dakikamız gelmiş. Bir sonraki bölümde o parti görevini yaparız. Sonra da şu salak Tenpenny'nin görevlerini de hallederiz diye düşünüyorum. Grove Street'e gidelim. Oyunu kaydedelim ve bu videoyu da burada sonlandıralım. Geri zekalı Loc. Bir senden kurtulamadım ya. Ben bu bölüm Loc'tan kurtulurum diye düşünüyordum ya. Demek ki görevleri uzunmuş. Şöyle gidelim. Bu arabada hatırlarsanız Big Smoke'un ilk arabası. İlk ara sahnede, o cenaze ara sahnesinde kullandığı araba. Onun da, tabi arabasının rengi siyahtı. Ballalar patlatmıştı. Hemen seriden gidelim. O stretch var burada, güzel. Limuzin. Bir tane daha var önümüzdeydi. Şöyle gidelim şu aradan. Idlewood mekanı burası. Burada ballaların mekanı bu Idlewood. Şimdi yavaştan Grove bölgesine geldik. Evet, mahallemiz. Hop, yavaş oğlum. Ay hapşıracağım, hapşıramadım. Burnum kaşındı. Ay. Evet, görev de burada. Bunu bir sonraki görevde yaparız.
Atla hemen şuradan. Telefon. Kim lan bu?
Hey, CJ, word up, G.
Hey, Lo.
Evet.
This party is jumping. We got a gang of crazy ass bitches in the house. You coming over, homie?
I don't know, man. I had some plans tonight.
But we had a big disaster. I won't be rapping. My mic's broken.
Ah, okay. I'm gonna come over right now, then.
<laughs> Ulan Loc. Şerefsiz seni. Hemen oyunu kaydedelim. Bu bölüm değil. Sam amcayı soymak. Bas onayla. Tamam. Bu videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde de Lokum Partisi'ne gideriz. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Sonra da o Tenpenny'e gideriz. Haritada da gördüğünüz gibi C işaretiyle gösteriliyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle bir ikonik video girişi yapmak istedim bu bölüme özel. Şunu da çıkartalım. Tamam, artık bunun bir esprisi kalmadı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.